Hepinize Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gemi savaşlarını oyunu oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Başlayalım o zaman. Ben sarı takımdayım. Gizem sen?
Ben de mavi.
Evet. Ayrı takımlardayız arkadaşlar. Ya hayır.
Ben yeşile saldıracağım.
Ben de. Hadi yeşile, herkes yeşile atar.
Herkes yeşile. Uf, çok iyi vuruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, mavi küp atan benim.
Bu ne ya? Bizim şeyimiz kalmadı ki. Bunu fırlatayım ben şunu. Fırlattım.
Kılıç mı?
Allah, suya düştü fırlatayım derken. Evet. Sen hangi takımdasın?
Mavi.
Tamam.
Arkadaşlar bakın, oraya atacağım ki merdiven gitsin. Yes.
Arkadaşlar ben biliyor musunuz ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Mavi atak.
Bakın neyi.
Mavinin gemisini alttan alttan öldürüyorum.
Ben de seninkini.
Evet arkadaşlar, çok iyi. Ya git başımdan. O, sen de öldün.
Olamaz.
Ne yarar oldu şimdi?
Öldüm ya.
Bıt diye gemi koyuyor arkadaşlar. Sen sesi kıstın mı?
Ne?
Sesi telefondan sen kıs. Şöyle. Ah, kırmızı takım gitti. Gitti. Arkadaşlar. Hediye almak istiyorum.
Şöyle. Gitti sizin yeriniz gitti.
Ben sana vuramıyorum. Uf, nasıl da patladın ya.
Git ya.
Ha, harbi bizim yer gidici.
Ya ben niye suya atladım ki?
Boom. Uf, arkadaşlar ya, mavi takım sapasağlam. Hayır, yeşil takım da gitti. Yes. Niye hayır dedim ki?
Arkadaşlar biz kazanıyoruz.
Hayır. Her yeri ben patlatıyorum arkadaşlar.
Siz gittiniz.
Boing. Oo, sizin geminize. <gasps> Arkadaşlar mavi gitti, mavi gitti. Kazandık. Yes. Yes arkadaşlar, sarı kazandı.
Hayır sizin.
Sarı kazandı arkadaşlar. Yaşasın.
İlk başta blue yazdı ama.
Blue neden? O kaybetti. Onu yazdı. Sonra dedi ki sarı kazandı.
Nasıl ama sizin geminiz ya.
Hayır, bizimkimiz hala vardı azıcık. Yine aynı maç. Aa, ben kırmızıdayım, sen?
Ben yeşil.
Evet, yeşile atağımızı yapalım arkadaşlar.
Ya hemen de yeşile mi saldıracaksın?
Evet tabii ki de.
Azıcık başkalarının gemini.
Ben bir şey fark ettim. Altı tane. Ha, buraya tahta koyuyor.
Ah sen kırmızı değil mi?
Ben de şöyle buraya tahta koyayım. Tahta koymaya çalışıyorum ben buraya. Geçeyim diye. Evet.
Arkadaşlar bakın ne yapıyorum.
Sen yeşil misin?
Evet. Oo uçtum.
Hayır, hayır. Suya düştüm. Size ışığı atayım diye. Bu ne ya? Ne oluyor arkadaş?
Bomba atıyor.
Ne oluyor ya? Bizim her şeyimiz gitti.
Arkadaşlar hemen şuraya atayım.
Boing boing. Kafanıza geliyor mu? Arkadaşlar evet. Öldürüyorum yavaştan. Yeşil gidici bu arada söyleyeyim.
<laughs> Kırmızı da.
Hayır. Sen de gideceksin Gizem. Evet.
Nasıl ya?
Oldun.
<laughs> Uhlandım.
Abi bizim takıma yeşil geldi.
Gelsin.
Arkadaşlar hayır, bizim takım gitti. Gidecek. Tamam, aynı takımdayız, tamam. Hayır. Adamın kellesini uçurdu. Ya abicim az çık önümden ya. Bir şey atamıyorum.
Arkadaşlar kırmızı gidiyor.
Hayır. Bak yeşil geliyor. Neyse arkadaşlar ben yeşili mahvediyorum. Aa, hayır hayır.
Arkadaşlar kazanıyor muyuz?
Hayır. Çabuk ya, hayır.
Aa gitti kırmızı.
Arkadaşlar hayır. Çok kötü bir şey. Ben arkadaşlar tekneme atladım. Gidiyorum. Kaçıyorum. Uzaktan uzaktan onları ele geçireceğim. Arkadaşlar taktik vermek isterdim ama Gizem hemen onu yapar diye vermiyorum.
Ney? Gerçekten ney?
Boş.
Kırmızı gitti.
Evet, kırmızı gitti. Ama hayatta kalanlar var. Ya da yok.
Git öl. Yes be, patlattım onu. Blue, aa, mavi takım gitti. Kırmızı takım gitmedi mi? Hala hayatta kalanlar var galiba kırmızı takım. Yo. Oo, yeşil takımı devrildi. <gasps> İyi ki doğru pat. Evet, yeşil takım gitti.
Senin?
Ben hayattayım arkadaşlar.
Ben de hayattayım.
Seni şimdi öldüreceğim ama. Teknede misin?
Yapma. Bir şey söylemeyeceğim.
Arkadaşlar Gizem gel, sarı takımı yok edelim.
Ya ben öldüm.
Beni yok etme. Bana geldiğin için ben seni böyle yaptım. Sen yeşildensin değil mi?
Evet.
Tamam, bir tane kırmızı tekne var, o da ben varım orada da. Hayır, bana atıyorlar arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Ya of, şu adamlar dönüyor ya arkadaşlar. Yanlış atıyor.
Hadi.
Hayır, öldü. Aa yok, kırmızı takım gitmedi mi? Ne? Hayır hayır arkadaşlar, öldüm ya.
Sarı kazandı ya.
Elinde, hayır sarı.
Ha, kırmızı.
Kırmızı da elinde. Evet arkadaşlar, yeşil kadın. Biliyor musun niye kırmızı şimdi elinde? Çünkü ben kaldım ya sona kadar.
Yeşil biziz. Arkadaşlar biz kazandık demek ki. Yeşil biziz. Yapma ya.
Sarıdayım.
Mavideyim.
Oo, kardeşimin en sevdiği renk.
Aynen.
Mavi. Açık mavi mi? Yok.
Gel kırmızıya saldıralım.
Ya hayır. Aynen tamam. Ya Allah beni de fırlat. Abi ne yapıyorsun? Bismillah.
Eyvah ben giderim, ben gideyim arkadaşlar. En iyisi buradan kaçayım.
Bu ne ya? Sarıyı hemen yok ettiniz.
Yardım. Olamaz, düştüm arkadaşlar.
Arkadaşlar sarıyı hemen yok ettiler. Sen hangi takımdasın?
Mavi ya. Bak vuracak mısın?
Bana bakma ya. Benim ekranıma bakıyor.
Öf, sen bana vuracaksın ya galiba. Ben de vurmaya başlayayım sana. Adamı <laughs> öldürdüm.
Sen mi öldün? Evet, sen öldün. <laughs> Sen orada kaldın. Evet. Gizem'in kulesi
Ya yapmayın ya.
<laughs> gidiyor.
Ağlarım.
Ağla. Bu oyun sonuçta.
Ağlarım. Oyun değil. Savaş. Bu savaş.
Abi kırmızı takımda hiç kimse mi oynamıyor?
Pat. Arkadaşlar çok iyi vuruyorum galiba.
Ya sarı takım gidiyor.
Gitsin. Sensin değil mi sarı?
Arkadaşlar şuraya atıyorum. Hadi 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 hadi. Yıkıl orası, yıkılsın.
Olamaz.
Ay yes, yıkıldı.
Ya mavi takımı yok etmeyin.
<laughs>
Sen ama öldün.
Ölmedim.
Öldün.
Şu anda hayattayım. Ve arkadaşlar yavaş yavaş paramparça ediyorum maviyi.
La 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 la.
Kırmızıya da vurayım. Kırmızıya vur Gizem.
Hayır, ben sana vuracağım.
Of tamam, sen istedin. Hayır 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 hayır.
Yeah.
Hayattayım. Pıt.
Arkadaşlar mavi, ay sarı takım gitti.
Hayır.
Yani neredeyse.
Hayattayız. Arkadaşlar hayır, hayattayız. Ben arkadaşlar uzaktan kırmızı takımı yok edeceğim. Hakkımızda hayırlısı. Ya ama sen bana bakıyorsun. Eliminat etme. Hayır, elenmedi sarı ya. Hayır, ben hayattayım. Ya öf, sarı elendi ya.
Gittiniz mi?
Elendik de ben hayattayım yani.
Sarı gemiyi öldüreyim de bari sen ölünce. Sarı gemiyi
Sarı öldü zaten, elendi.
<laughs> biliyorum.
Ölsem ben daha canlanmayacağım.
Eğlencesine. O zaman ne yapıyoruz? Kırmızı takım ala. Vur vur.
Aynı odada da oynamak azıcık kötü arkadaşlar. Çünkü Gizem bana bakıyor.
Sonuçta
Bakma.
Ay yeşil La! Hayır. Ya hayır ya, ama mavi takımımız. Aa, gemimiz gitmemiş.
Oo arkadaşlar tek bir şeyle yok oldu mavi. Öldün mü?
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Biz de intikam alacağız. Git sen.
Oo Gizem. Gizem sen nerede olmayacaksın?
Hayır ya.
Kırmızıyı yok ediyorum arkadaşlar ben. Ben oyunun taktiğini bulmuşum. Evet arkadaşlar. Sen izlesene böyle boş duracağını.
İzleniliyor mu?
İzlenir mi bilmiyorum. Bilmiyorum ki.
Yani alttan izle.
Ha, o zaman alttan göster. Red kazandı ama arkadaşlar ben hayattayım hala. Hayattaydım diyebiliriz.
Bak başladı yine, az vurma ya.
<laughs> Boom.
Vurma az, beni öldürme.
Ama ay yeşildeyim sen.
Aa, maviyim ben yine. Lütfen hemen maviye saldırma.
Da
Arkadaşlar gelin.
da da.
Gel oldum.
Burayı patlatmak istiyorum.
Gelin ben, gelin ben, gelin. Sen yeşilsin değil mi?
Alo mavili. Uf, adam tek attı. Şurayı patlatmak istiyorum kimse gelmesin diye de adamın kellesini öldürdüm. Arkadaşlar ben şuraları kırıyorum, tahtaları.
Arkadaşlar bu çok güzel.
Hayır, hayattayım ben hala.
Olma. Yeşil arkadaşlar gidecek, az kaldı. Ben vuruyorum ama. Ya hadi ya, yeşili vurun vurun.
Gizem bak keltoşsun.
<laughs> Geldim arkadaşlar.
<laughs> Hayır ben öylesine atıyorum.
Az beni öldürme ya. Aa ben yeşildeyim.
Nasıl yeşildesin?
Bekle, vurma vurma selam. Vurma. Gerçekten.
Ben vurmam. Aa arkadaşlar kırmızıdayım.
Kırmızıdayım. Ben de.
Aa değişiyor takımlar.
Ben sendenim.
Aa sen de mi kırmızı? Gel hadi gel.
Sarıya saldıralım.
Tamam. Arkadaşlar bu ne ya, takımımız değişti.
Sakın ölme. Bak kırmızı sapa sağlam azıcık.
Sarıya geçmek istiyorum ben aslında.
Ben de.
Baksana GG olmuş sarı. Ay yeşil. Ama şimdi ben maviye geçmek istiyorum çünkü sarıyı ben öldüm.
Neredesin?
Bakın arkadaşlar, kızı düşüreceğim.
Ve arkadaşlar yukarısı gitti, kız da şimdi diyecek ki aman tanrım.
Kızı öldürdüm. <laughs> Ama tanrım.
Ne oluyor? Eşyalar fırlıyor. Fırlıyor.
Hadi sarı takıma. Sarı takım gidiyor. Bak ben öldürüyorum.
Takam mı?
Ay takım.
<laughs> Au, benim sayemde.
Bak.
İyi ki de yeşil takıma. İyi ki de ölmüşüm arkadaşlar. Yeşil takıma geçmedim.
Arkadaşlar iyi ki de ben de kırmızı takımdayım şu an.
Evet, kırmızı takım ölmemek lazım. Azıcık ben maviye atak veriyorum. Sen sarıya atak ver.
Ben zaten hep sarıya vurdum.
Tamam. Ben de.
Arkadaşlar sarı gidiyor. Sarı. Haydi bakalım. Git. Çok iyi ya.
Sarı takım gitti arkadaşlar. Kırmızı kazanacak. %100 eminim. Kırmızı takım kazanacak.
Mavi takım var mı hala?
Var var var.
Of, ben öldüreceğim.
Bak gelenler de var.
Ama ben de mavi takım galiba gözükmüyor.
Hemen karşımızda.
Tamam, karşımıza bakıyorum.
Sen neredesin? Sen orada mısın? Ben tepedeyim. Allah! Abi hayır.
Ben gemiyi çıkartıyorum arkadaşlar.
Öldüm. Gemi çıkartma artık.
Ay gemi diyorum artık.
Tekne tekne.
Tekne.
Arkadaşlar hadi Gizem hadi. Hadi Tosun Paşam. Bak yıkıldı Tosun Paşam. Tosun Paşa diyorum yine de. Ve arkadaşlar kazandık. Dı dı dı. Şunları da öldürelim de.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi bu oyun ya.
Doğma yerlerine şey yap.
Adam düştü.
Dı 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 dı. Kelim.
Dı dı dı.
Kelim help me.
<laughs> Arkadaşlar. Dı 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 dı. Ben adamı öldüreceğim, az yapma. Az yapma ya, adamı öldüreceğim. Sarı takımdayım.
Aa yeşil.
Sarı. Sarı. Sarı.
Boom.
Hemen yeşil yeşil sen bizim karşı.
Şuraya hemen patlatıyorum da gelmesinler bize. Kız oradan git. Ah kel yaptım seni.
Dı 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 dı.
Sen hangi takımdasın?
Ben sarı. <laughs> Sarı.
Ben arkadaşlar hemen taktiğimi uyguluyorum.
Sarı. Ya.
Tamam da ses sus sus. Allah ölüyordum.
Arkadaşlar kelim. Kel olmayı hak ettim.
<laughs> Mavi takım geliyor bize.
Öldüm.
Abi mavi takım geliyor.
Mavi takım geliyor. Sizi öldürmeye.
Hadi gitsene gemi.
Boom.
Arkadaşlar sapasağlam yeşil gemi.
Headshot.
Vurayım bari.
Ya hayır, yeşile vurma.
Aa, ama sen de sarıyı vuruyorsun ama kim bilir.
Sen mavidesin de ondan.
Mavi de değilim.
Sen sarıdan neredesin?
Evet sarıyım ben.
Kırmızı. Sarısın. Ben bilmiyordum.
Hala bana şu an vuruyorsan. Ya vurma.
Vurmuyor.
Bak ekranına bakarım.
Bakma.
Bacaksızım arkadaşlar. Bacağım yok. Bacağım.
Üf, ya inmeseydim keşke, pişmanım.
Gerçekten bacağım yok. Pişman olma. Çünkü ben de öldüm.
Hayır, kaçıyorum.
Arkadaşlar öldüm. Ne olur sarı gemiyi öldürme. Maviye yapalım lütfen. Bak ben ölürsem çünkü giderim. Hadi maviye. Eğer şu an bana vuruyorsan. Ekrana bak. Sen de benim gemimi yok ettin.
Yok etmedim ama ediyorum.
Ya etme ya. Ben o kadar senin gemine vurmuyorum.
Ne yapalım oyun?
Terbiyesiz.
Ben şuna da atayım. Eliminated değil. Ben şu anda hayattayım.
Öldürün. Yeşili öldürün.
Oo, mavi.
Arkadaşlar kırmızı çok iyi şu an.
Yeşil bence. Baksana.
Yeşil mi hani?
Aha. Bak. Taratata. Arkadaşlar yani ben burada tek başıma bir şeyler yapıyorum. Yardımcı oluyorum.
<laughs> Evet. Aha arkadaşlar bakın.
Bence en iyi takım yeşil. Buradaki kızı öldürmek istiyorum ama.
Hayır şu an kırmızı. Kırmızıyı da hiç vurmuyorsunuz ya.
Aa, harbi kırmızıyı vuralım.
Sapasağlam kırmızı. Hadi ama artık oyun başlasın. Ya öldürmez beni ya.
Sen nasıl öldürmem? Ha tamam. Orada mı?
Kız öldürdü arkadaşlar. Gel bakalım adam. Sana hiçbir zararım yoktu.
Evet arkadaşlar, kız kırmızı da GG.
Arkadaşlar biz de ne yapalım işte.
Şurada bir kaçam.
Oynuyorum adamlarla.
Burada arkadaşlar bir kaçamak var.
Adam canın azdır senin.
Kırmızı kazanmadı, ben kazandım. Ben hayattayım.
Dıt dıt dıt.
Bak başladı yine. Başladı <laughs> benim kovalama. La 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 la. <laughs> Ölmeden durabilirsem tabii.
Uh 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 uh.
La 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 la.
Uh uh uh.
Yine.
Ya bunu ben biliyorum bak. Bayrakta kalmaya çalışacağız. Pıt pıt.
Sen hangi renksin?
Sarı.
Sarı mı?
Sen?
Kahverengi.
Kahverengi mi? Ha.
Kırmızı mı bu?
Kırmızı galiba. Evet, kırmızı.
Sarıda mısın?
Evet.
Hemen lütfen bize saldırma.
Tururut.
Saldırma. Ha yok, ben yeşilde miyim?
Evet, en çok kim ortada kalırsa onundur.
Hemen ben şimdi şöyle bakayım. Hemen bir gezintiye çıkacağım.
Ama keltoş oldum.
Heh, ben maviye saldıracağım. Bu nasıl bir yer ya? Bu nasıl bir oyun?
Ya ölsen artık kardeşim. Hayır, öldürdü adam.
Arkadaşlar gezintiye çıkıyoruz işte, ne yapalım?
8 o kadar uzakta ki basamıyorum arkadaşlar. Evet, ilerleyemiyorum. İlerleyemiyorum ya. Heh, tamam.
Herkes neden şeye saldırıyor bu? Arkadaşlar ben bu oyunu bilmiyorum.
Tahta kuracağım.
Arkadaşlar bakın kafam uçtu. Çok iyi ya. Kafam uçtu. Ne güzel değil mi? Aa, bir tanesi gemi bırakmış. Hemen bombamızı atalım değil mi? Ben bir şey yapmadım. Bomba. Bu da en iyisi. Bu en iyisi.
Bütün keltoşlar geliyor.
<laughs>
Herkes keltoş.
Vuruyorum.